Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir ortamda ders çalıştım ve e, süre tutmadım, kronometre tutmadım ama toplamda sekiz saat ders çalıştım ve beş yüz yetmiş soru çözdüm. E, biyoloji ders kitabından ne çalıştım? Bakıyorum. Ha, böbrek. İşte boşaltım sistemine çalıştım. Bir de, e, bir de bir şey daha çalıştım. Normal bağışıklığa falan çalıştım, o kadar. Buradan da test çözdüm, Ö A B T sorularını. Bundan bir şey yapmadım. Bundan da bir şey yapmadım. Buradan paragraf çözdüm sadece. Bundan da çember ve e, daire çözdüm. Bundan da denge çözdüm kimyadan. Bunu okul döneminde almıştım. Bundan bir şey yapmadım ama yakın zamanda yapacağım. Bundan da e, boşaltım sistemi ve o kadar, başka da bir şey çözmedim. Bu da yeni defterim. Kardeşim yaptı. Notlar tuttum şöyle. Bu kadar. Bitti. İyi çalışmalar.